Asgari ücret yapılan Temmuz zammıyla 5500 TL'ye, en düşük emekli maaşı ise 3500 TL'ye yükseltildi. TV48 ekibi Bodrum sakinlerine bu yeni ücretlerle ilgili düşüncelerini sordu.
Emekli maaşım 2830 liraydı. 3500 lira olmuş. Dün haberlerde dinledim ama mümkün değil. Eşim 2500 alıyordu. Ben 2800 alıyordum. 2800 küsür. Açlık sınırının altında yaşıyoruz açıkçası. Eşim çalışıyor, büyük kızım çalışıyor. O imkanlarla bir tatil yapmaya falan çalışıyoruz açıkçası. Yoksa mümkün değil. Açlık sınırında emeklinin durumu berbat.
Yani Türkiye'nin durumu hakkında herhangi bir şey söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü eğer birazcık güncel dünyayı takip ediyorsak bu konuda az çok bir fikrimiz olur. Sürekli her şeye zam geliyor ve ülkenin hali ortada. Daha dün %30 veya %25 civarında bir zam yapıldı. Bunu zamı yapan kişinin bile bunu tam olarak bildiğini düşünmüyorum. Çünkü izledim. Bir kere %25 dedi, bir kere %30 dedi. Yani kendisi bile bu konu hakkında bence bir fikir sahibi değil. Fikir sahibi olmuş olsaydı zaten şu anda biz bu halde olmazdık. Ben bundan bir 10 ya da yani 10 yıl içerisinde 10 yıldır burada çalışıyorum. Bundan bir 10 yıl önce burada 700-800 dolarlara bir yani aldığımız işte tiplerle falan birlikte 1000-1500 dolarlara çalışırken şu an <laughs> o paraların yanından bile geçemiyoruz açıkçası. Lojman olmasa Bodrum'a gelemeyiz bile yani çalışan olarak. Buradaki kiralar çok fahiş, inanılmaz yüksek. İstanbul 1 ise burası 5. Bu şekilde.
Ben o konuda fazla biraz kültürlü değilim. Bilgim olarak asgari ücret emeklinin üstünde olduysa demek ki insan çalışıyor. O da çalıştığı zaman almış ki o parayı. Şimdi diyor ki sen yataysın, tatillidir. Ha onun da şeyi vardır. İlla ki arkası var, gelecektir. Bu bir nabız yoklamadır, mıknatısdır.
Yani şimdi tabii buna ülkemiz olarak bakmak doğru değil. Yani dünya zor bir süreçten geçti. Yani sırf bizde değil, diğer ülkelerde de yaşayan akrabalarımız var. Hayatın pahalılığından şikayet ediyorlar ama nispeten yani biraz iyi oldu diyebilirim ama yeterli değil. Biraz daha düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama yalnız bizim ülkemizle ilgili değil bu konu. Bunu da belirtmekte fayda var diyorum yani.
Yani asgari ücret yükselse ne olur efendim? Şu an ekmek yine 4 lira oldu, 5 lira oldu yani. Yani aynı şeye yine geliyor. Yani hiç yükseltmesinler de, hiç zam yapmasınlar da aynı şeye geliyor zaten.
Açlık sınırı kaç lira onu bana bir söyleyin.
6000 liranın üzerinde 6250 lira olması lazım.
Açlık sınırının altında bir asgari ücret sanırım hiç kimseyi memnun etmemiştir. Yani bu rezillik de bu devre, bu hükümete yeter diyorum.
Emekli maaşlarıyla ilgili neler söylersiniz? 3500 lira.
Aynı şey.
Yani bir şekere %67 zam birden gelebiliyorsa, yani hani 5 gelir, 3 gelir, 10 gelir, 15 gelir, 20 gelir anlarım, bir geçiyor. %67 zam ne demek ya? Bir gecede gelen zam bu. Utanmazlık, aymazlık artık bunun adı.